Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Günaydın.
Bugün sizlerle birlikte okul çıkışı sahile gidiyoruz. Bu yok. Bu bizi sattı.
Affınıza sığınıyorum arkadaşlar.
Yok bizimle. Bir de şu arkadaş var. Merhaba de.
<laughs> Ben emin değilim bu arada.
Böyle.
Ben annemden izin almadım hala. Tamam alırım.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Ben yeterim tek başıma arkadaşlar.
Ben de geliyorum. O gelmese de olur.
Biz yeteriz arkadaşlar.
Biz yeteriz.
Bunları boş ver. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Sahile gidiyoruz.
Okuldan çıktık şimdi. Ve sahile gidiyoruz.
Yürüyün oğlum, niye duruyorsunuz?
Hangi minibüse gideceğiz?
Bu ders sarı ya da kırmızı.
Sarı, yeşil, kırmızı, Galatasaray.
Biz matching olduk.
Hayır hayır, o Aydınlı'ya gidiyor kanki.
Ya tam en çok binen sensin ya.
Evet arkadaşlar, Banu geçen biz yanlış minibüse bindirdiği için rezil kepaze olduk millete.
Ezildik. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, buraya yığarım.
Nece konuşuyorum?
Ben oturdum arkadaşlar. Bu ezikler hala bekliyor.
Yine ben. Çekelim. Dur bakayım. Şey mi olsun? Yine yangın. Şey... Aa, evet.
Evet arkadaşlar şimdi minibüse indik.
Evet.
Mutlu musunuz arkadaşlar? Fikirlerinizi söyleyin.
Şey var ya.
Fikirlerinizi söyleyin. Acıktın. Tamam.
Şey var ya.
Şevval.
LGS bitti. Huu var ya bir tane.
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Orada Miray'ı ghostlamışım. Ben normalde hiç böyle bir arkadaş değilim, değil mi Miray? Miray senden özür diliyorum. Gerçekten çok pis ghostlamışım seni yani. Fikirlerinizi söyleyin.
Evet arkadaşlar, çarşıda şimdi sucuk
Evet.
Yürüyerek söylerseniz.
ekmek yiyeceğiz.
Ben yemeyeceğim.
Ya ben köfte ekmek yiyeceğim.
Ama ben şu an açım bak.
Biz köfte ekmek.
Mesela yemek kokusu aldım ya.
Bak biz çok
Şu an
Tamam.
meçleniyoruz.
açım.
Beni göster.
Bölüşelim. Bölüşelim.
Ezilme de.
Bölüşelim.
Evet arkadaşlar, şimdi köfte ekmek, sucuk ekmek falan yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Böyle geçiyoruz, burada erkekler var. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Sizi köfteci de açarız arkadaşlar, görüşürüz.
Öyle bölüşelim.
Arkadaşlar mülteci gibi geziyoruz. Şuradan. Eymen nerede lan? Neyse.
Arkadalar.
Ya şu sahilin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Kartal sahil. Yani konuşamam.
Arkadaşlar fanlarım. Ya tamam Miray korumam ol.
Fanları beni bastı.
Korumam ol. Ya tamam imza vermiyorum. Meşgulüm. Meşgulüm şu an. Meşgulüm, meşgulüm.
Bağlanım.
Arkadaşlar ünlü olmanın böyle zorlukları var yani. Üf, bu ne oğlum, masaya bok götürüyorum.
Ay, iğrençlik gibi masa.
Sucuk ekmekler karışmasın.
Gel yanıma.
Geldim.
Evet arkadaşlar şu anda Öykü'nün vampir olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz.
Aa, Şevvalciğim benim.
Öykü vampir misin?
Ya.
Öykü Sabiha Gökçen'e bak.
Yo değilim. <laughs> Gözlerim içinde bak.
<laughs>
Bir dakika, onu anıla yaparız şimdi. Susun çocuk aklımı.
Ha tamam. Şevval vampir misin?
Vampirim.
Emin misin?
Evet.
Cadı da olabilirsin.
Çok eminim.
Hadi.
Miray.
Gözlerimin içine bakarak Sabiha Gökçen Havalimanı çift aktarmalı
Bakıyorum.
Ben Allah.
uçuş der misin?
Ay!
Sabiha Gökçen Havalimanı.
Az önce o kadar aptal bir şey
<laughs> Çift aktarmalı
Neydi?
yaptım ki.
uçuş alanı.
Şöyle yaptım, tamam mı?
Çift aktarmalı uçuş alanı.
Ellerim şu antenlere değdi, yukarı baktım ne var diye.
Tamam sen değilsin.
Ne?
Hadi kanki.
Ne?
<laughs> Bir dakika.
Tamam, yok bir şey.
Anıl matematik çözmedi.
Matematik işlemi yapamıyor.
Yo, belki kimi öldüreceğine karar verdi.
Eymen cadı mısın?
Allah ne oluyor ya?
Ay ne oluyor
Tamam.
Cadı çıkınca şey mi oluyor?
ya?
Cadı ilk gece birini de öldürebilir, koruyabilirdi.
Eyüp'ün yüzü pembe olmadı.
Kalbini Ellerim kalbimi kırdım.
Kalbim.
Pembe olmadı yüzü. Matematik işlemi mi çözüyorsun?
Kalbim Allah sola ya.
Bitti.
Tamam.
Sabah olmuş böyle.
Sola salam.
Evet.
Sabah oldu.
Şöyle yap.
Şevval öldü.
Aa, mal.
Cadı öldürdü yani.
Mal. Mal.
Cadı öldürmüş.
Kurt adam öldüremez, cadı öldürmüş.
Oo.
<laughs> Bana ne bakın oğlum?
Hayır Anıl değil.
Erkeklerden biri öldürür.
Anıl matematik işlemi çözdü o kadar.
Evet.
Kesin Öykü ha. Erkeklerden biri öldürdü diyor.
Biz öldürmeyiz şahsen Şevval'i yani. Sen öldürmüşsündür ha.
Ya ben öldürürüm.
Ben de öldürmedim.
Evet Öykü.
Evet abi böyle bir savunma.
Öykü.
Öykü.
Çok hızlı karar verdin.
Ne?
Öykü.
Öykü.
Çok hızlı karar verdin.
Öykü.
Çift aktarmalı uçuş alanı.
Bacı bacı bacı.
Belki Kemal kendini öldürdü.
Sen bir yan çek.
Oha kanka.
Ya
Ben bilmem abi.
Ben konuşunca suç, susunca suç.
Unuttum ben.
Her şekilde beni diyorsunuz zaten ya.
Ya açık
Daha bir şey. Ben demedim daha bir şey.
Demek ki
Kim katil?
Şevval öldü, sen sus.
Şevval kes sesini.
Şevval öldü.
Saçıma dokunma. Siktir git oğlum. Bunu videoya alma.
Cadı da niye ilk geceden birini öldürüyor korumak varken?
Bunu buraya kes. Buraya kes.
Anlamadık sanki Öykü.
Eyüp ya çok sessiz.
Benim oyum yok. Ben elenmem.
Arkadaşlar Öykü Şevval'i öldürdüğü için Şevval
Bence Miray.
Dik çekme.
bunalıma girdi, depresyona girdi. Depresyona girdi arkadaşlar.
Oğlum bilmiyorum. Ama bence sensin bu arada Eyüp.
Şöyle bir bunalım fotoğrafı.
Ben mi gittim?
Kim gitti?
Şevval!
Miray gitti sanırım.
Şevval!
Bilmiyorum.
Biri gitti.
Ya ben sana çok şüphelendim ama.
O zaman izin verin.
Saat kaç mı?
Şevval gidiyor.
Nereye?
Ben gidiyorum eve.
5:30.
Niye?
Şevval niye 5:30 dedi?
Şevval gel görüşürüz diyeceğim.
Niye?
Gitmesi yarım saat.
Gel.
Gitmesi bir saat olsa 6:30.
Ya dur sarılacağız. Abart.
Şevval saat olsun.
Şevval.
Şevval'le biz kurt adamdık.
Evet, biz kurt adamdık.
Daha işte daha iyi.
Aa nasıl bildim?
Niye?
Nasıl bildim? Nasıl bildim?
Bilemedim. Bye
Ben
Nasıl bildim?
bye.
yine
Şevval.
Bye
Nasıl bildim
muhtardım.
bye.
Niye?
ezik?
Niye gidiyor?
Eve gidiyor.
Görüşürüz.
Hava karardı.
Görüşürüz.
Şöyle kaldım. Bye bye.
Ama daha karar verebilirsin.
Gel ben bir gel. Gel.
Bye bye.
Dur bak. Gel.
Annesel problemler.
Allah belanı.